Yeşil Radyo.
Efendim yine biz Yeşil Radyo programıyla sizin huzurlarınıza geldik ve yenilenebilir enerjiden bahsetmeye devam edeceğiz sevgili Doktor Levent Yalçın'la beraber. Sevgili Levent, bu, bu hafta nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu hafta bu haftanın ilk günü gibiyim.
E, dinleyicilerimize de umarım yansıtabileceğiz bunu. Güzel haberler vereceğiz. Belki dünyadan, belki Avrupa'dan, belki Türkiye'den. Böylece biraz da başlıkla ilgili kopya vermiş olalım dinleyicilerimize. Enerji kaynaklarının Türkiye'deki ve Avrupa'daki durumundan bahsedeceğiz bu hafta.
Evet, e, şimdi e, programımız içinde bir hazırlık yaptığımızı hep söylüyoruz.
Hı hı hı.
Bu haftaki hazırlık sırasında e, güzel anekdotlar yakaladık. Yetkili ağızlardan alınmış veya raporlardan derlenmiş. Dikkatimi çeken bazı unsurlar oldu. Bunları dinleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Senin galiba bir irtibat bilgileri anonsun olacak. Hemen onun akabinde ben de söyleyeceklerimi te-, bir peyderpey aktarmaya başlayayım.
Dönüşler oluyor güzel değil mi? Yoksa vermem irtibat numaralarını ve e-mail adresini.
Oluyor, oluyor.
<laughs> Dinleyicilerimizden dönüş bekliyoruz efendim. Bize nasıl ulaşabilirsiniz? üç yüz on iki alan koduyla üç yüz iki yirmi beş yirmi beş numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Ya da ne yaparsınız? Elektronik posta hesabınızı açarsınız. Yeni bir ileti oluşturursunuz ve dr nokta yalcinlevent et gmail nokta com'a gönderirsiniz. Böylece sevgili Doktor Levent Yalçın'ın kendi e-posta adresinden de eleştirinizi, görüşlerinizi, sorularınızı iletmiş olursunuz efendim. Yarım saat boyunca sohbetimize devam edeceğiz. Programımızın iki dakikası geçti. Bundan sonraki dakikaları daha verimli değerlendirelim istiyorum.
Değerlendirelim. Sen e, geri dönüşlerden bahsettin. Onların da şöyle bir ortak noktası var. Bol güneşli günlerde radyonun daha az dinlendiğine dair bir kanaat oluştu bende. Tam ciddi bir istatistik veremem ama e, yağışlı veya havanın kasvetli olduğu zamanlarda sanki daha çok dinleniyoruz. Dolayısıyla bu geceden itibaren gelecek yağışlı hava kütlesinden sonra radyo dinleyicilerin sayısında da bir artış olacağını düşünüyorum. E, daha çarpıcı konuları da önümüzdeki haftaya bırakmış olduk. Dolayısıyla ilgililere uyarılarımızı yaptık.
<laughs>
Şimdi asli görevimize dönelim.
Peki. E, nereden başlayalım? Avrupa'dan mı başlayalım enerji durumundan bahsetmeye yoksa Türkiye'den mi başlayalım?
Şimdi e, Avrupa'da önemli bir değişiklik veya e, devamlılık daha doğrusu oldu biliyorsun.
Hı hı. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştik ama biraz daha detaylandıracağız.
Evet. Angela Merkel biliyorsun Almanya'da yeniden e, devlet yönetiminde e, söz sahibi oldu seçimlerden sonra.
Hı hı.
Tabii bunun e, bizim konumuzla doğrudan ilintisi var. E, o da nedir? Nükleer enerjinin iki bin yirmi beşe kadar Almanya'da sonlandırılacağına dair aldığı karardır.
Hı hı.
E, Almanya daha önce iki binli yılların başından itibaren verdiği e, yenilenebilir enerji, özellikle de güneş enerjisine, fotovoltaik güneş enerjisine verdiği destekle tanınmıştı.
Hı hı.
Yaklaşık altı kat kadar e, çevresine, yani çevre ülkelere göre altı kat kadar e, yüksek bir teşvik mekanizması uyguladı. yüz bin çatı uygulaması uygulamışlardı. Fotovoltaik panellerle çatıları kaplamışlardı.
Hı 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 hı.
E, tabii karlı bir yatırım olduğu için hemen her kullanıcı, tabii çift taraflı sayacı da işler hale getiren e, ülkelerin başında geliyor Almanya. E, çift taraflı sayaç uygulaması da olduktan sonra müstakil ev yaygınlığı da söz konusu biliyorsun Almanya'da.
Evet.
Bizim gibi e, çok katlılardan ziyade tek katlı veya iki katlı müstakil evler yaygın.
Hı hı.
Hemen hepsinde yüz, yüz bin çatı projesi kapsamında e, bu uygulamalar yapıldı. Halihazırda da üretiliyor. Zaten geçtiğimiz haftada vermiştik e, değerleri. E, iki bin on ikinin Mayıs ayında kırılan bir rekor vardı.
Hı hı.
Almanya'nın tüm elektrik enerjisinin yarısının güneş enerjisinden e, sağlandığına dair. E, bu Temmuz ayında da e, bu rekor egal edildi. Miktar olarak da, kilowatt saat olarak da e, Mayıs ayındaki rekoru da kırmış oldular. Dolayısıyla bir güven tazelemesi de oldu. Ancak e, Avrupa'da yaşanan ekonomik krizlerden e, ülkelerin başına gelen problemler İspanya ve Almanya için gerekçelendirildiği zaman yenilenebilir enerjiye verilen teşvik de e, bu suçlular diyelim, tırnak içerisinde söylüyorum.
Evet.
Sebeplerden, müsebbiplerden bir tanesi de bu e, güneş enerjisine ve yenilenebilir enerjiye verilen destek olarak e, karşıya kondu. Dolayısıyla Avrupa Birliği kendi bünyesinde Almanya ve İspanya'yı sert şekilde eleştirmişti. E, bu basına da yansıyan bir eleştiri oldu. E, şimdi Avrupa'da bin dokuz yüz elli yılında e, bir Euro, Euratom diye, yani Avrupa Atom Anlaşması var. Bu anlaşma doğrultusunda e, nükleer enerjinin Avrupa'da yaygınlaştırılması, birincil enerji, enerji kaynağı olarak kullanılması teşvik ediliyor. E, ve bu konuda sözleşmeler imzalanmış durumda. E, bir elli yıl kadar da işler halde kaldı. Ancak özellikle Fukushima'daki patlamadan sonra Japonya'daki e, görüldü risklerin gerçekleşebilme ihtimalinin yüksekliği. Dolayısıyla yine e, Almanya'dan başlayan bir nükleer enerji tepkisi oluştu. E, e, Almanya'yı hemen Belçika takip etti. iki bin on beş ila yirmi beş yıllar arasındaki tüm ünitelerini Belçika'da kapatacağını duyurdu. Tabii Almanya gibi bir lokomotif ve önder ülke ve teknoloji geliştiren ülkenin aldığı karar aslında etkileyici. E, buna eleştiriler de var. Eleştirilerde ne diyor? dört buçuk milyar ton bir karbon salımına mani olduğunu nükleer enerjinin savunan görüşler de söz konusu. Tabii bu da yabana atılır değil. Zaten bugünkü programımızın konusunun e, teşkil eden unsur bu. E, yani biz bir taraf olarak değil de objektif olarak yaklaşmaya çalışalım. Bir devlet idarecisinin e, gözüyle bakmaya çalışalım. Dolayısıyla sadece e, çevresel kaygılar, sadece ekonomik kaygılar, sadece e, insancıl veya endüstriyel kaygılar güdülerek e, karar mekanizmalarının işleyemeyeceğine dem vurmak adına bu programda derlemeler yaptığımızı e, özellikle söyleyelim. Mesela nükleer enerjinin e, beş yüz bini doğrudan, dört yüz binde türev olmak üzere toplam dokuz yüz bin kişiye istihdam sağladığı vurgulanıyor. Dolayısıyla nükleer enerjinin Avrupa'da sonlandırılmasının Avrupa'nın ekonomik ve enerji arzına olumsuz katkı sağlayacağı, sebebiyet vereceği iddialar da söz konusu.
Hı hı.
Bu tartışma Angela Merkel'in e, devleti idaresine, hükümeti idaresine devam ettiği süreçte de hızlanarak artacak diye gözüküyor ama e, o da kararından dönecek gibi değil.
Hı hı.
Tabii e, bu Avrupa'daki durum. E, bizim için Avrupa veya Batı medeniyeti neden önemli? Çünkü Cumhuriyet tarihimiz boyunca, hatta Osmanlı'nın son döneminden itibaren kendimize bir e, rol model tayin ettik biliyorsun.
Hı hı.
Islahat fermanlarından tazminat fermanlarına kadar geriye doğru gidersek Cumhuriyet dönemi de bunu doğrudan e, buna paralel hareket etti aslında. E, bu rol modelde gerçekleşen hemen her şey e, üç beş yıl, bazen de kırk yıl gecikmeyle ülkemizde cereyan ediyor. Bu da aslında bizim için bir ipucu. Şimdi dünyada ve Avrupa'da böyle şeyler olurken Türkiye'de de biz neyi bekliyorduk? Geçtiğimiz haftalarda söyledik. Artık Ekim ayı itibariyle bir enerji borsamız olacağını, yenilenebilir enerjideki yatırımların artacağına, otuz Mart iki bin on üçte yayınlanan Enerji Kanunu'ndan sonra on yedi tane alt mevzuatın değişeceğini beklediğimiz bir dönemdeyiz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla piyasa bu hükümetin de verdiği ve arz ve strateji belgelerindeki e, vaatler diyelim, planlamalardan da feyz alarak artık yatırımlarına başladı.
Hı hı.
İşte geçtiğimiz hafta e, Sivas'ta e, iki yüz elli bin dönümlük bir araziye e, yine özel bir şirket tarafından bir güneş enerjisi santrali kuruldu, işletmeye alındı. Tamamı da bir hayvansal üretim e, çiftliğinin, yani bir besi çiftliğinin, özelde besi ama e, genelde besi ama özelde e, süt e, üretimi de söz konusu.
Hı hı.
Tüm elektrik ihtiyacını bu tesisten karşılayacak. Ama şebekeye bağlantısı henüz yapılamıyor. Yatı, yapılamamasının sebebi de alt mevzuatın henüz oluşmamış olması.
Hı hı.
Tabii burada yatırımcı veya e, bu konuda iştigal etmeye hevesli şir-, firmalar, şirketler için de bu bir heves kırıcı bir durum.
Hı hı.
Çünkü e, beklenen mevzuat değişiklikleri bir türlü yayınlanabilmiş değil.
E, yine e, bizzat Başbakanın da katılımıyla yenilenebilir enerjide geçtiğimiz hafta bir ciddi yatırım daha oldu. O da Zorlu Grubun e, dünyada ikinci büyüklükte olması planlanan bir jeotermal enerji yatırımı. E, yatırımın olduğu yerde ilginç. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ilk jeotermal elektrik üretim santralimizin beş yüz kilovatla kuruldu. E, Denizli Sarayköy'de. Ben de bizzat e, bulundum oralarda. Hem termal tesisler yoğun. Tabii bu e, bizim ülkemiz hep e, depremle anıldığı için e, jeolojik gelişimde e, üç kıtanın birleşme noktasında biliyorsun.
Hı hı.
E, ondan kaynaklı bir deprem e, riski söz konusu ama e, tektonik faaliyetlerin bol olduğu yerlerde de e, sıcak su ya da jeotermal su diyelim, e, magma ile iletişim kopmadığından dolayı bir sıcak su kaynağı bulunması da e, ihtimali de potansiyeli de yüksek.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'nin de önemli bir jeotermal potansiyelinden söz edebiliriz. E, bizzat Başbakanın gidip böyle bir işletme açması da aslında yenilenebilir enerjiye verilen kıymetin değerinde bir göstergesidir. Dolayısıyla e, hiç kimse yenilenebilir enerjiye hükümetlerin kıymet vermediğini söyleyemez. Ancak e, işleyişteki, yani yürütme erkinde veya yasa koyucudaki, yasayı mevzuat düzenleyen kurumlardaki bürokratik aksaklıklar e, bazen e, hükümet veya devlet politikalarını e, engel teşkil edecek, yavaşlatabilecek, sekteye uğratabilecek bir pozisyon alabiliyor.
Hı hı. Sekteye uğratabiliyor.
Tabii bu, bu bir e, biraz da kültür meselesi. Şöyle kültür meselesi, insanların öncelikle e, bu işe inancının yerleşmiş olması lazım. Yine bizim programımıza atıfta bulunmak istiyorum. Bu tip programların, yayınların medyada çok yer alması, kamuoyundaki çocuk yaştan tutun da yetişkin insanlara kadar hemen her kesime hitap etmesi, bu doğru bilinçlendirme bu tip süreçlerin hızlandırır diye düşünüyorum.
Hı hı. Yeni yayın döneminde daha iyi geliyoruz. Bu arada dinleyicilerimize bunu da hatırlatalım.
Evet, e, sevgili Emine e, nasıl bizi yönlendirecek, tarih olarak neyi açıklayacak?
Hı hı.
E, belki saatimizde küçük bir oynama olacak ama konseptimiz daha böyle güncel haberlere ve konuklara e, ısrarla söylüyoruz.
Evet.
Konuklarımız da olacak.
Hı hı.
E, o tarafa doğru yöneleceğiz. Dolayısıyla şu an
Zaten dinleyicilerimize bunun duyurusunu yapacağız.
evet, zaman zaman ismini zikrettiğimiz hocalarımız, e, bazı kurum ve kuruluşların yetkilileri, karar vericileri, e, mevzuat hazırlayanlar, uygulamacılar, yatırım yapanlar, üretim yapanlar, e, bu konuda proje geliştiren hemen her e, işleyişteki her ayakla, her e, kademeyle irtibatımız zaten var.
Hı hı.
Onları buradan birinci ağızdan kendi sözlerini sarf etmeye davet edeceğiz.
Hı hı.
Bu fırsatta verilecek diye düşünüyorum.
Ee, sevgili Özgül Aktaş teknik yönetmenimiz bu programımızda bugün için. O da buradan karşıdan bize kafa sallıyor. Akvaryumun karşı kıyısından diyorum. Kocaman bir cam mekanla ayrılıyız biz. Spiker odası ve teknik yönetmen odası. Oradan bize güler yüzler yüzüyle bakıyor Özgül de ve bizim programımızın yeni yüzünü de destekliyor diye tahmin ediyorum.
Ee, yine devam edeyim ben. Ee, tamamlamak istiyorum.
Tabii ben sabote ettim. Çok özür dilerim.
<laughs> Rica ederim. Ee, yani Başbakanın bizzat katılmış olduğunu vurgulamıştık. Buradaki e, güzelliklerden bir tanesi de şu: artık önümüzdeki dönemde jeotermal tesislerin sayısının e, kuvvetle ve hızla artacağını bekliyoruz. İşte dediğim gibi beş yüz kilowattlık bir sistem varken e, bin dokuz yüz yetmiş dörtte artık bu e, hemen hemen e, doksan beş megawatt'a kadar ulaşacak. Yani ilk e, bu özelleştirme kapsamında iki bin dört yılında Zorlu Grubu tarafından alınmıştı bu tesis. E, on beş megawattlık bir ilk deneme yapılmıştı. İsmi de Kızıldere.
Hı hı.
E, Kızıldere İstasyonu Santrali. E, Kızıldere iki diye seksen megawattlık yeni bir e, sistemi de tamamlanacak. Şu an bir kısmı tamamlandı. İkinci aşamada toplamda doksan beş megawattlık bayağı kurulu bir güç olacak burada.
Hı hı.
Dediğim gibi bu dünyada da sayılı santrallerden bir tanesi olacak. Şimdi jeotermal e, enerjideki güzellik şu. Siz hem elektrik üretiyorsunuz hem de ha-, hali hazırda çıkardığınız suyu, e, işte bu projede mesela iki bin beş yüz konutun ısıtması diye açıklanıyor. Ayrıca beş yüz dönümlükte seranın ısıtılması söz konusu.
Hı hı.
Tabii bu, e, bedava bir enerji ve aynı suyu tekrar sizin, e, aynı kanallara yere basmanız ve aynı suyu ısıtıp tekrar çekmeniz söz konusu. E, dolayısıyla jeotermalde bir, e, kojenerasyon dediğimiz, yani ikinci enerji, hatta üçüncü enerji üretim kaynağı olarak kullanılması söz konusu.
Hı
Avrupa'da yapılan eleştirilerden bir tanesi nükleer enerjiye karşı. E, çıkan, biliyorsun, nükleer enerji santraller hep deniz kenarlarına kuruluyor ki, e, soğutmanın deniz aracılığıyla yapılması.
hı hı hı. Mümkün olması için evet.
Evet. E, Avrupa'daki kurulan tesislerde bu, e, kojenerasyon çok kullanılmamış durumda. Hemen hemen sıfıra yakın faydalanılması.
Hı hı.
Yani oluşan yüksek ısıya sahip, e, sıcak suyun, e, jeote-, jeotermalde olduğu gibi konutların veya seraların ısıtılmasında kullanılmıyor olması da başka bir eleştiri konusu.
Hı hı.
Sadece nükleer enerjiden, e, elde edilen ısı ile elektrik üretiliyor. Bir, e, buhar türbini var biliyorsun. E, dolayısıyla, e, bizim yani bu iki binli yıllardan sonra kurulacak bütün tesislerde bu enerji verimliliğini üst e, safhaya çekme çabaları var ve, e, denizdeki projede de böyle gerçekleşti bu. Ayrıca, e, yine yaptığımız araştırma gösteriyor ki doksan iki tane daha jeotermal sahasının M T A tarafından yeni, yeni keşif olarak yapıldığı, e, bilgisi var.
Hı hı.
Yine ben bizzat biliyorum, kendim de Kapadokyalı olduğum için.
Çok iyi bir rakam.
E, orada da Kapadokya bölgesinde de kuvvetli bir, e, e, jeotermal sahası tespit edildi.
Hı hı. Özellikle Kozaklı civarındadır muhtemelen, değil mi?
Kozak'ta da zaten termaller söz konusuydu.
Kuzey kesimlerinde. Hı hı.
Orası da bir volkanik alan biliyorsun.
Evet.
Orada, e, Erciyes, Melendiz ve Hasan Dağı'nın, e, oluşturduğu bir, evet, e, o dizi tamamen bir, e, e, nasıl söyleyelim, tektonik hareketler çizgisi, yani bir fay hattı üzerinde bulunuyor.
Üçgen var orada, değil mi? Hı hı.
Melendiz e, fay hattı diye geçiyor orası. E, dolayısıyla Kapadokya'daki peri bacaların oluşumunu da aslında bu tüflere bağlıyoruz.
Hı hı.
Yanardağ tüflerine. Yani yanardağın olabilmesi de zaten magma ile yeryüzü arasında bir doğrudan bağlantı olduğunda göstergesiydi. Bu bir ipu, ipucu araştırmacılar için. E, dolayısıyla artık Kapadokya bölgesinde aynı Denizli gibi, Afyon gibi e, duyacağız önümüzdeki dönemde.
Hı hı. Tam Kapadokya'da keyifli yerde bırakalım. Senin de bildiğin gibi ben benim çocukluğum da Nevşehir'de geçti. Onun için belki bir ortak noktadır.
Evet.
Tam böyle tatlı yerinde bıraksak konuşmanın da ben yine sabote etsem. Ee, ben çocukluğuma biraz daha dönsem, e, çok küçüklüğümden hatırladığım bir şarkıyı dinlesek hep beraber dinleyicilerimizle, olur mu?
Olur, maziyi yad etmiş oluruz.
Aynen öyle. Sevgili Gül- Gülşah arkadaşıma da buradan selam söyleyeyim bu arada. O bu fikri verdi. Serap Mutlu Akbulut söylesin efendim, biz de dinleyelim. Aynı çatı altında.
Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Aynı çatı altında aşkımız bir yalanmış. Dönüp baktım maziye, paylaşacak ne kalmış? Dönüp baktım maziye, paylaşacak ne kalmış? Yıllar yorgun, ben yorgun. Boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Gözlerindeki nefret, bana sevgin hiç yokmuş. Gözlerindeki nefret, bana sevgin hiç yokmuş. Benim kalbim boş yere sana sevgiyle dolmuş. Benim kalbim boş yere sana sevgiyle dolmuş. Yıllar yorgun, ben yorgun. Boşa geçmiş seneler.
Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Yıllar yorgun, ben yorgun. Yıllar yorgun, ben yorgun. Boşa geçmiş seneler. Boşa geçmiş seneler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler. Bende hicran yarası, bende bitmez çileler.
Evet, bu güzel şarkıyla Meteorolojinin Sesi Radyosu'nda Yeşil Radyo programı ile birlikteliğimiz devam ediyor efendim. Sevgili Doktor Levent Yalçın'la beraber her hafta olduğu gibi sohbet ediyoruz. Ee, yenilenebilir enerji, iklim değişikliği, meteorolojiye dair her şeyden konuşuyoruz. Birkaç haftadır da yenilenebilir enerji ile ilgili bilgiler vermeye, magazin haberleri vermeye devam ediyoruz. Magazin haberleri de dersek herhalde yanlış e, bir benzetme yapmış olmayız, değil mi?
Ee, tabii hafta sonları sabah televizyonda yayınlanan magazinle karıştırmamak kaydıyla.
Tabii. <laughs> Evet, bunlar e, yenilenebilir enerji sektörünün magazin haberleri diyelim.
Evet, aslında çok ciddi etkinlik ve sayılar e, aktarıyoruz. Hmm, şimdi neden bahsetmiştik? Biz jeotermaldeki yatırımlardan bahsettik ama evet, Kapadokya'da kalmıştık.
Tam Kapadokya'da kalmıştık, hatırlatayım dinleyicilerimize de.
Tesis sayısının da arttığını vurgulayalım bu arada. yüzde yüz kadar son on yılda bir termal turizmde ve jeotermal yatırımlarda artış da var.
Evet.
Tabii bunları neden söyledik? Asıl söyleme gerekçemize dönelim. iki bin on üç yılındaki doğalgaz tüketiminin kırk sekiz milyar metreküp düzeyine çıkmasını beklediğimizi vurgulayalım. Bu doğalgaz tüketiminin de bazı sayılar verelim. Mesela Rusya'dan alıyoruz bir kısmını dört yüz otuz dolar gibi bir. Tam bunlar tabii iki ülke arasındaki ticari sır olarak veya diplomatik sır olarak kaldığı için tam sayılar değillerdir aslında ama yaklaşık piyasadaki izlenim o şekilde dört yüz otuz dolara metreküpünü Rusya'dan, beş yüz on dolara İran'dan aldığımız söyleyelim.
Hı hı. Tam sayılar belli değil, değil mi? İran'dan alıyoruz. Hı hı.
Azerbaycan'dan biraz daha ucuza üç yüz elli dolara alıyoruz. Bu tabii zam, anlaşma zamanındaki fiyatlandırmayla doğrudan ilintili. Tabii bunu kaça aldığımızdan ziyade tük-, tüketim önemli. iki bin on iki yılındaki kırk altı milyar metreküplük doğalgaz tüketimi iki bin on üçte kırk sekiz milyara çıkıyor. Dolayısıyla doğalgaz tüketiminde hızlı bir artış var. Bu artış ne, neye tekabül ediyor? Bizim halihazırdaki iki bin on iki yılı cari açığımız Bir yıldaki, yani iki bin on iki yılı içerisinde altmış milyar dolarlık bir enerji ithalatından kaynaklı olan bir cari açıktan söz ediyoruz.
Hı hı.
Cari açığımızın da yaklaşık yüzde elli dörde yakınlık kısmı enerji ithalatından geliyor. Yani biz şiddetle kendi öz kaynaklarımızda enerji üretmek zorundayız ki bu cari açığı vermeyelim. Cari açık nasıl yansıyor bizim bütçemize? Gelirlerimizin azalması, giderlerimizin artması, dolayısıyla vergi yükünün artması olarak yansıyor.
Hı hı. Cari açıkla beraber bir de dışa bağımlılık var, değil mi?
Tabii doğru söylüyorsun, arz, arz güvenliği diye teknik olarak tarif edilen e, enerji arz güvenliğini sağlayabilmek için arzı yapan e, mercinin veya kaynağın sizin kontrolünüzde olması lazım.
Hı hı hı.
E, bu barış zamanında çok fazla e, risk taşımıyor tabii.
Problem değil belki ama.
Para tabii orada ekonomik bir risk söz konusu.
Evet.
Parasını öde, ödediğiniz sürece kaynak gelir. Ancak e, bulunduğumuz coğrafyanın da stratejik konumumuzun da e, zaten görüyoruz etrafımızda hiç huzurlu ülke kalmadı neredeyse.
Evet.
E, en huzurlusu batımızdaki Yunanistan ve Bulgaristan, orada da ekonomik krizlerle e, uğraşılıyor.
Ekonomik problemler söz konusu, evet.
Neredeyse en huzurlu ülke biziz diyebilecek duruma geldik. E, dolayısıyla e, özellikle savaş ve diplomatik tartışma durumlarında bu arz güvenliği ne yapıyordu? Rusya Avrupa'ya dahi bir vanayla gazı hemen kesip enerjisiz bırakabildi.
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde iki bin yirmi üç hedefleri kapsamında yetişmek üzere enerji arz güvenliğinin sağlanması. Dolayısıyla yerli kaynakla, öz kaynaklarımızda elektrik enerjisi başta olmak üzere petrol de tabii ikinci önemli kaynak olarak duruyor karşımızda. Her ikisini de sağlayabilecek bir yapı kurmamız lazım. O yüzden konuşmamızın başında Almanya'daki nükleer enerjiye gösterilen tepkiyi, Almanya hükümetine gösterilen tepkiden başladık konuşmamıza.
Hı hı.
Ülkemizde de tabii iki tane nükleer enerji santrali kurulacağı artık kesinleşti biliyorsun. Hatta oraya alınacak mühendisler için duyurular yapılmaya başlandı. üç bine yakın bir personel alımı söz konusu.
Hı hı.
Merak edenler de Akkuyu N G S Nükleer Güç Santrali diye girerek e, orada iş başvurusu yapabiliyorlar günümüzde. E, ilgililere duyurulur bu arada. E, tabii bu işte üç bin kişilik istihdam da yaratacak ama tabii nükleer enerjinin bir riski olduğunu herkes kabul ediyor.
Evet.
Ancak karbon salınımı açısından da e, en faydalı üretim kaynaklarından bir tanesi ve karlılık açısından da aslında öyle. E, yaptığınız yatırıma, yatırım çok yüksek. yirmi milyar dolar e, kadar bir yatırım bütçesi var. E, ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinin hemen hemen en büyük bütçeli projesi olacak. Tabii bunu biz yap işlet devretle verdiğimiz için e, bu yatırım öncelikle bizim cebimizden çıkmayacak.
Hı hı.
Kurulduktan ve işlet, belli bir süre işletildikten sonra e, Türkiye'ye devredilecek. Biz oradan elektrik alım garantisi vererek bu projeyi yürüttük. Yani aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin cebinden herhangi bir para çıkmadan bu proje yürüyecek.
Desteklemiş oluyor.
Tabii çevresel kaygıyla baktığımızda işte ÇED raporlarına müdahaleler veya eleştiriler göz önüne aldığımızda nükleer enerji bu anlamda sanki desteklenmeyecekmiş bir kaynak gibi görünüyor.
Hı hı.
E, bizim programımızın da konseptine aslında o anlamda uymuyor. Ama karbon salımı açısından baktığımızda da tamamen uyuyor.
O zaman da tamamen uyuyor değil mi?
E, yine rüzgar ve güneşteki e, tutarsızlıklar ve salımındaki çok hızlı değişim, güneşte işte geceleri sıfır üretim, e, rüzgardaki salınım.
Bir de e, nükleer enerjide sabit bir şey var. Ama diğer enerji kaynaklarında, temiz enerji kaynakları diye nitelendirdiğimiz güneş, rüzgarda e, biraz daha sabitlik yok gibi.
E, tabii o salımdan kastım o, salınımdan kastım oydu.
Garanti veremiyorsunuz. Hı hı.
E, mevsime göre, üzerimizdeki bulunan hava kütlesine göre, yağışlılık, bulutluluk durumuna göre sürekli bir dalgalanma söz konusu.
Yani okyanus salınımlarının yıllık veya periyodik dalgalanmalarından bile etkilenen bir şey bu.
Tabii ilk programlarımızda bahsetmiştik rüzgarın enerjisinin nasıl kaynaklandığını.
Hı hı.
Hem e, farklı enerji girdisi yani ısınmayla rüzgarın oluştuğunu hem de mekanik etkiyle, güneşin mekanik etkisiyle, dünyanın dönüşünden kaynaklı küresel bir etkiyle e, rüzgarın oluştuğunu söylemiştik zaten.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu e, tabii ki kısa veya orta vadeli tahminlerle öngörmek mümkün. Ancak buna bir enerji e, arz güvenliğini güneş ve rüzgar gibi değişken kaynaklarla sağlamak asla ve kata mümkün değil. Dolayısıyla ne elektrikten ne e, özür diliyorum ne termik santrallerden ne nükleer enerjiden ne doğalgaz e, ve kömür santrallerinden külliyen vazgeçmemiz söz konusu olamaz.
En azından yakın vadede değil mi?
Evet, e, zaten programımızın ana başlığını onun üzerine inşa etmiştik, ana konusunu.
Hı hı.
Orada bir optimizasyon olma zorunluluğu var.
Evet.
Kamuoyunu bu şekilde bilinçlendirelim. Yani bazı siz handikapları göre göre lades demek durumundasınız. Yani insanın bulaştığı bir yerde çevreyi değiştirmemesi, kirletmesi demiyorum bakın, değiştirmemesi asla ve kata söz konusu olamaz. Kendi özel hayatımızdan da bakalım. Bir yere pikniğe gidip veya çadır kurduğumuzda bile iki gün süresince oraya bir müdahalemiz söz konusu.
Hı hı.
Sesimizle, varlığımızla, bıraktığımız atıklarla veya çevreye müdahalemizle. Dolayısıyla sıfır müdahale diye bir şey olamaz. Bunu optimize etmek bilinçli yönetimlerin ve kişilerin birincil görevidir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak hem devlet hem hükümet politikası hem de biz artık bu sektör içerisinde yaşayanlar olarak bunun farkındayız. Farkında olmaya devam edeceğiz. İşleyişteki küçük aksaklıkları da bu şekilde kamuoyunu bilinçlendirerek, bilgilendirerek düzeltebiliriz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Ümidimiz o yönde. Ee, sevgili Levent, son iki dakikamız kaldı program için. Son olarak iki dakikaya sıkıştırabileceğimiz magazinel haberler var mı?
Tabii şöyle biraz da umut verici şeylerden bahsedelim.
Evet.
Hazırlığımız aslında çok daha geniş, konuştuğumuzun katlarca e, vakit daha harcayabiliriz burada.
Hı hı.
E, şimdi e, fotovoltaik güneş elektriğine dönelim tekrar.
Hı hı.
En temiz enerji kaynaklarından bir tanesi olarak gö- görünüyor.
Senin de favori konun biliyoruz zaten.
Evet, benim de favori konum. Orada bir e, gelişmeden bahsedelim. Uzun zamandır sadece silisyum kökenli e, yani silikatlardan elde edilen silisyumla e, fotovoltaik panellerin en can alıcı motoru diyebileceğimiz elektrik üreten kısımları üretiliyordu.
Hı hı.
Artık son zamanlarda e, e, magnezyum ve oksijenden oluşan bir mineral olan e, pero, perovskit, perovskit isminde ben de yenice öğrendim bu e, haberi alaraktan. Perovskitin de e, bu tarz bir yöntemle güneş e, hücresi olarak kullanılabileceğini, dolayısıyla fotovoltaik teknolojide silisyuma bağımlılığı azaltabileceğini e, vurgulayan bir haber okuduk.
Hı hı. Biraz daha sağlıklı mıdır?
E, üret, üretimi biraz daha e, maliyetli görünüyor şimdilik.
Nasıl algılayabiliriz? Yani farkı nedir dinleyicilerimiz için söyledim. Ucuz.
E, tabii bunlar hep Ar-Ge projelerinin çıktısı olduğu için e, piyasaya yansıması bir, belki bir on yılı bulacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii projeksiyonların iki bin, biz işte iki bin yirmi üç diyoruz ama daha uzun vadeli projeksiyonlar iki bin elli yılını hedefliyor.
Hı hı.
E, geçtiğimiz hafta bir Amerikan e, Enerji Ajansı'nın raporunu okumuştuk. O da iki bin kırkı hedefleyen bir rapordu. Dolayısıyla bu, şimdiki bu e, Ar-Ge'ler e, kendisini on yıl sonra gösterecek. Yani diyeceğimiz şudur, e, güneş enerjisi önümüzdeki dönemde biraz daha ucuz maliyetlere düştüğü zaman e, elektrik üretiminde de aldığı pay toplamda artacaktır.
Hı hı. Yani geleceğe dair ümitlerimiz her geçen gün biraz daha artıyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, perovskit'i de almış olalım. Böylece lügatımıza bir kelime daha ekledik.
Pekala. Öyleyse Perovskit'le beraber bu haftaki programımızı da kapatalım ve önümüzdeki hafta tekrar görüşmeyi dileyelim sevgili dinleyenlerimizle.
Sağlıcakla kalın.
Yeşil Radyo.